Almanya Karadeniz Kültür Derneği Çanakkale Zaferi ve Aşık Veysel'in 50. Ölüm Yıldönümü anma programı düzenledi.
Derneğim adına bir pazar günü vaktinizi ayırıp buraya geldiğiniz için bizi mutlu ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan programda Başkan Tarihçi Erkan Temizkanoğlu Çanakkale Zaferi konulu bir konuşma yaptı.
Bildiğiniz kadarıyla ya da bilmeyenler için söyleyeyim. Bir küçük bir tarihçi geçmişliğim var. Tarih okudum. Bu konularda zaten oldukça ilgim var. Dolayısıyla Çanakkale üzerine de iyi çalıştım. Fransa var, İngiltere var, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, bunlar büyük devletler. Rusya var. Bakın burada Belçika da yok. Biliyor musun? O zamanlar Hollanda'ya bağlı. Bunlar 1840'tan sonra gelecek.
Rusya ama Rus Çarlığı değil mi?
Rus Çarlığı. Evet. O zamanlar Rus Çarlığı bizim başımızın belası. Bunu bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın
bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Hele bir türküsü var. Siz pek onu duymadınız.
Emekli öğretmen Yaşar Kara ve Zeynep Göktekin Aşık Veysel hakkında sunum yaptılar.
Çiğdem der ki ben elayım, yiğit başına belayım, hepsinden ben alayım, benden ala çiçek var mı?
Biz bugün Aşık Veysel'i sadece anmayacağız. Çünkü anmak geçmişte kalan insanı hatırlamak anlamına gelir. Oysa Aşık Veysel geçmişte kalan değil, her zaman her an bizimle olandır.
İçinde vurdular beni.
Gitarıyla beraber Mesut Çobancıoğlu Çanakkale türküsünü seslendirdi.
İçinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Erkan Temizkanoğlu BRTV'ye açıklamalarda bulundu.
Yanımda yönetimden Süreyya Akbaşoğlu ve Arzu Karatoprak arkadaşlarımla beraber bugün yine çok önemli bir günde dernek üyelerimize ev sahipliği yaptık. Çanakkale'yi ve Aşık Veysel'i ölümünün 50. yıl dönümünde anmaya çalıştık. Bizim için yine Türk toplumunu bir araya getirebilmek derneğimizin en önemli amaçlarından biriydi. Bunu gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir başka etkinlikte, bir başka güzel bir günde yine üyelerimizle ve bize katılmak isteyenlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın diyoruz.